Evet abi, Medieval Dynasty'de en son nerede kalmıştık? En son kışı geçirmiştik. Önceki bölüm kış başlamıştı ve sonuna kadar devam etmiştik. O sırada şurada zanaatımızı geliştirmek için köpek gibi uğraştık. Onlarca kütüğü, onlarca çubuğu harcadık. Ama zanaatımızı geliştirdik ve artık zanaatımız geliştiği için neler açıldı? Dikim evi açılmıştı ve dikim evini attık. Yani kıyafet basabileceğiz. Tabii onların parasını ödediğimiz zaman. Mutfak açıldı. Mutfağa falan da birisini almak istiyorum ben. Hatta burada şey mi var lan? Taverna varmış ha. Taverna on bin istiyor. Öh. Neyse, köyün şu an temel ihtiyaçları giderildi gibi düşünüyorum. Biz bir erkek daha alabiliyoruz. Hatta bir basit ev atıp bir kadın bir erkek daha alırım ben. Köydeki nüfusu arttıracağız. Tabii bu nüfusun artması demek daha çok odun ve daha çok yemek ihtiyacı demek değil mi? Buğdaylar. Buraya buğday falan ekmiştim. Ben şimdi gideceğim. Biraz daha bir tohum alacağım. Daha fazla tarla ekeceğim. Bir de görürsem güzel bir çar alırım diyeceğim de önce bir evlerini atayım, ondan sonra alayım. Bak köyümüz birazcık bu tarafa doğru genişliyor çünkü ağlayıp zırlamak zorunda kaldım yani. Buraya da ahır atmıştım. Ahırda ne vardı? Ahırda gübre üretebiliyoruz ha. Ha. Ha bir de ayarlarda şey varmış ya. Dur bakayım. Oyunu özelleştir. Sınırsız taşıma limiti, hızlı işleme. Bunu açacağım ya. Bir şey üret diyorum abi. Çünkü beş saniyeden yirmi tane şey üretiyorum. Böyle bekliyorum ekranın başında böyle. Ha ben kestiğim için size sıkıntı olmuyor da bana sıkıntı oluyor. Böyle bizi yorarsa, sıka, sıkarsa filan bazı şeyleri değiştiririz. Şimdi şu depoda benim hazırladığım şeyler vardı abi. Onları bir götüreyim de bir satayım. Buraya bırakmamış mıyım lan ben? Üzerime mi almıştım? Ahşap kupa var kırk beş tane. Başka da bir şey yok lan. otuz bir tane de sepet var. Haram zaten iki bin yedi yüz. Bunları satayım, bayağı sağlam bir gelirim olur. Onunla da tohum alırım. Vallahi keten iyi para çıkarıyormuş diye yazmışsınız ve lahana ve etle de güzel bir çorba yapılıyormuş mutfakta. Onlara da bakacağız artık. Bir de hayvanları öldüreceğim et için, lahana ve et için. Bir de deriyle geyik avlamam lazım yani. Deriyle çanta yapıp o çantaları da sattığımızda ayrı bir bizi kâra geçirip diplomasimizi kastırıyormuş galiba, değil mi kardeş? Sus. Şunları al. Bunlardan yüz yirmi altı geldi. Şu sepetlerden de üç yüz yirmi beş. Şimdi sende ne var? Keten. Keten tohumu. Keten tohumu ver. on altı tane mi versen yirmi tane ver ya. yirmilik alanı ayarlarım ben. yirmi tane keten tohumu ver. Lahana tohumu ver. yirmi tane. Çünkü daha fazla adam alacağım şimdi. O adamları beslemem gerekecek. kırk tane gübre ver. Suni gübre. Çavdarla ne yapıyordum ya? Çavdarla da bir şey yapıyordum herhalde ama. Neyse böyle dursun. Şimdi şunlara gidip ekeyim. Hadi görüşürüz kardeşim. Ondan sonra da şu Sembor'un yanına gideyim de bir Sembor'la da bir konuşayım bakayım. Sıkıntısı neymiş, derdi neymiş bir çözerim. Beni sormuş. Yerdeki şunları da toplamak istiyorum. Bunlardan çünkü ilaç falan yapacağım galiba. Burada bol bol papatya varmış. Artık seviyor sevmiyor yaparım burada. Bu, bu seviyor sevmiyor olayını kim ortaya attı abi? Herkes biliyor olması lazım yani bunu. Bu arada eğer videoyu beğenirsek sevinirim. Yorumlarınızı da bekliyorum.
Bu zehirlenmeyi bastıran şey bu sarı kantarondu galiba. Bak köye şöyle baktığım zaman güzel gözüküyor. Tepeliğe doğru gidiyor ama inşaat yapılmıyor işte. Baştan taşımışsınız siz köyünüzü böyle bir yere kurduğunuz için. Ama hiç yemez şu anda bende ya. Vallahi. <laughs> Kütük mütük bulmak yoruyor beni. Bir de taşıyacağım taşıyacağım. Sınırsız envanter açılır tabii onun içinde. Neyse ben nereye kurmuştum şeyi? Aktarı. Burası aktarım mıydı? Yok, burası dikim evine benziyor abi. Çıkrık. Keten iplik. Ha, keten iplik buradan yapılıyormuş. Keten sapıyla. Ha, aktarım buradaymış. Yani işte benim dediğim şeyler gerekiyor ama yanında ahşap şişe, su dolu kova falan filan o tarz şeyler gerekiyormuş bir de. Yavrum senin baltan mı gitti? Sana balta yapalım. Diğerinde de bıçak bitmiştir. Getirdim canım, sana balta getirdim. Allah'tan bu bizim köylülere falan kıyafet basmıyoruz ha. Yoksa işte o zaman içinden çıkılmazdı. Sana da bıçak getirdim. Sen bu mızrağı kullanmıyorsun da. Bir de ben ok basayım abi, doğru. Şimdi neredeydi o? Teknolojide. Zehirli ok falan değil. Düz ok yok mu abi? Zehirli bakır ok. Taş ok. Zehirli taş ok. Oğlum ne zehirlisi lan? Ahşap kısa ok. Heh, bu lazım bana. Taş ok varsa o da olur. Bakır ok var. Bakır mızrak. Bakır kısa ok. Ahşap oku açayım bari. on çubuk on tüyle basılıyormuş. Artık vereceğiz, yapacak bir şey yok. Bu ne oğlum, hepsini yine tek tek bastı bu. Hızlı işlemeyi açtım işte ben. Ha, değişiklikleri kaydet mi diyeceğiz, tamam. Bak şimdi burada bir tarla ekmiştim ya ben. Şuradan çiftlik diyoruz. Arazi ver abi. Önceden yaptığım arazide gözükeydi olurdu. Tam bak şuradaki birkaç ağaç sıkıntı çıkaracak bize belli ki. Onları bir sökelim. Tamam, burada engelleyecek başka bir şey var mı? Şu ağaç engeller mi? Engellemez. Ne engelliyor lan seni? Ağaç mı engelliyor? Hay. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, dört. Şu alana ekiyoruz. Çapamı verin. Önce buraları tek tek bir çapalayacağız. Ya bu eğimli araziye zaten bina dikemiyorsam eğer buralara bari tarla ek. Şimdi benim çanta, benim çantada bir gübre olacaktı abla. Suni gübre. Şunları da bir atalım şuralara. Böyle oyunlarda genelde ben ilk başta bunları ekerim, uğraşırım, hoşuma gider. Ama belli bir süreden sonra bunlar bir otomasyona dönmüyorsa o zaman ben uzaklaşıyorum. O yüzden umarım burada tarlada birilerini çalıştırırım da bu işleri böyle ben yapıp durmam. Şimdi tekrar aynı yerleri çapalayacağım çünkü. Lan çapam kırıldı. Daha sonra çantamdan bana lahana tohumu. Şimdi bir de aynı yerlere bu sefer de lahana tohumu ekiyorum. Vallahi şu an ilkbahar. Yani yazın olur, sonbahar olur. Artık bunlar hangi ayın meyveleri bilmiyorum ama ekinleri. Güzel, burayı ektik. Buranın tam altına olmaz çünkü burası yamuk geliyor abi. Burası geldiği zaman benim evin içine girecek. Hizalı gitsin isterdim. O yüzden birazcık şu tarafa da bir ekebilirim. Şu ağaç sıkıntı çıkaracak herhalde. Bana bunu keseyim önceden. Şuradan da iki, üç, dört, beş. Aa, şurada köye yakın diyor. O zaman şöyle dört çarpı şöyle yapmam lazım. Neyse burası on altı olsun o zaman ya.
Bu tarlalardan ne kadar verim alınıyor bilmediğim için bir kere bir almam lazım. Animasyonun bitmesini beklemeden böyle böyle yapabiliyormuşuz. Bak bunu bilmiyordum. Mal gibi bekliyordum. Buraya da ne ekiyordum? Keten ekeceğim de. Keten tohumu aynen. Tamam, burayı da ektim. Ben bir su içmeye gideyim şuraya. Şu topladığım çiçeği miçeği şuraya bırakayım da. Ne vardı bak, kara indiba falan. Kuzu dili otu. Papatya. Sarı kantaron. Diğer malzemeleri de bir şuraya bırakayım. Tamam, şu Sembor'un yanına gideyim. Bu Sembor neredeydi? Şurada. Yolda bir de geyik meyik görürsem onları da bir avlarım. Deri lazım çünkü. Et lazım. Acaba şu bizonu avlayabilir miyim ya? Biraz zor gibi geliyor ama. Koşsam dönüp vursam okla. Öyle yapılabilir. Çok uzaktan sıksam bir bizon avlamayı deneyeceğim ya. Bir F beş alayım abi. Şimdi şöyle nişan aldığım zaman tak diye vurdum mu? Dur dur dur, şey yok. Şey yok. Şey yok. Dur. Okum bitti. Nerede lan benim tahta okum olması lazım? Ahşap kısa ok. Tak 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 koş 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 koş. Hop. Hop Allah. Ha ben niye nişan alamıyorum? Tamam tamam öldürüyormuş, tamam. Tamam anladık anladık. Anladık, öldürüyormuş. Ama zaten zamanım olmayacaktı yani. Çok çok uzaktan sıkmam lazım. Hayvan koşa koşa geliyor dibime doğru. Onda çift elli kılıç lazım. Tamam ama şimdi ben bu demir ok yerine ahşap kısa oku koyduğum zaman ok yok diyor. Ne demek ok yok ya? Bu sadece demir okla mı çalışıyor? Bu ne de bu bendeki şey? Eğik yay. Allah Allah. Demir ok için demir lazım. Onun için de madene girmek gerekiyormuş. Maden nerede artık onu da buluruz bir şekilde ya. Hop kurt. Yaklaşma. Vallahi vururum ha. Hop arkandan ben şunu alayım. Abi ben onu aldım bak. O demir oku aldım ben. Demir oku aldın yerine koysana yavrum ya. Allah Allah. Bakalım kurdu kesince ne geliyormuş diyecektim. Bıçak istiyor. Bıçak için çubuk ve taş istiyor. Hemen şuradan toplayalım. Biz de, biz de yolculuğa çıkıyoruz. Hiçbir şeyimiz yok. Ne veriyormuş kurdu yüzünce? Kürk veriyordur büyük ihtimalle. Aynen. Et ve kürk. Sembor. Dayı beni sormuşsun. Hop şak diye buradayım. Hayır mı? Hiç gelmeseydin yahu. Döner giderim ha. Ben artık eski ben değilim. Aradığın şeyi bulmuşsun dedim. Onu öldürmen lazım dedi. Şu lanet baykuş yo, işitmiyor musun? Tabii. Buna yaban hayatı derler. Zaten ormanda yaşıyor sayılırsın. Bunu nasıl bilmezsin? Ben dünkü çocuk değilim velet. Çılgınlık bu. Bu sıçtığımın baykuşu delirtiyor beni. Ee, uyuyamıyormuş. Kendine ilgilen. Artık ava çıkmıyorum diyor. Ee, ben mi çıkacağım keltoş?
Abi baykuşu bul diyor bana ya. Bu bölgede bir baykuş mu var? Bu gecenin karanlığında ben nasıl bulayım lan baykuşu? Yarın gelir bulurum. İçeride ben de yatabilir miyim? He? Reis şuraya kıvrılayım ben de. Ya bu ne? Hmm, baykuş tepede bir yerde olmalı ya. Ötüyor dedi, ses geliyor dedi de ben de şu an oyunun sesi gitti. Ben de diyordum ya arada oyunun sesi gidiyor geliyor diye. Şu an bir ses yok, ben sessiz bir şekilde oynuyorum. O yüzden baykuşu ses geldiğinde gelip bulurum. Şimdi dönmem lazım ama yolda kurt murt olur beni öldürür diye de nasıl döneceğiz bilmiyorum. Şu yoldan döneyim bari. Bir de acaba benim kısa ok gibi bir şey mi yapmam gerekiyor? Yay var bak. Yayı da aç abi. Yay taş ok. Ha taş ok varmış lan burada. Taş oku aç. Onları da basarız. Bak yay için keten iplik istiyormuş. Taş ok için de taş, çubuk ve tüy. Bunları yarın bulurum. Topladım. Biraz taş vardı. Biraz değil, bir tane var büyük ihtimalle. Şuraya bırakayım. Keten ipliği neyle yapıyorduk ya? Ben keten sapı istiyordum değil mi? Doğru. Bir gideyim de bir yatayım, sabah olsun ya. Acayip zehirlendim var ya, dut yiyeyim dedim. yüzde yirmi beş canı kalmış, bozuluyordu tam, bozulmadan bir yiyeyim bari dedim de olmadı. Sarı kantaron muydu lan o? Sarı kantarondan bir tane ver bakayım bana. Bunu yediğim zaman düştü mü lan zehir? Düşmüş olabilir. üç tane daha ver. Bu sefer de sarı kantaron zehirlenmesine uğrayacağız şimdi. Harbiden düşürüyormuş ha. Ya bu işleri bileceksin. Hayatta kalmayı çözeceksin. Aktarımızın olması bak işimize yarıyor. Aktarım bir insan yok ama. Benimkilerin keyfi nasıl diyecektim. Bu arada çiftçiliğim gelişmiş. Şu tarımdan daha fazla tecrübe alalım. Bizimkilerin keyfi de artıyor yavaştan. Çiftlikteki, çiftlikteki durumlar nedir? Arazi bir, on altı diyor. E, bunları toplayacak birim yok ya. Ne yok anlamadım ama bir yatayım bakalım. Bir de vergi ödemem gerekiyor. Vergi de ödeyeceğiz. Baykuş da bulacağız. Karşıya bir gideyim ben. Vergimi ödeyeyim. Vergi ödeme geldiyse. Bir de karşıdan bir keten iplik miydi? Ondan alayım bir tane. Tüccarlarda illaki vardır. Yoksa keten sapı alırız. Kendimiz basarız. Unighost. Neredesin lan? Ne oldu? Niye konuşmuyorsunuz? Yengeyle kavga mı ettiniz? Vergini ödemek için mi geldin yoksa? Muhteşem dedi. Ne kadar ödedik? Bilmiyorum ama vergileri ödedik. Adelin sen ne satıyordun lan? Ha, yemek. Yok. Hocam ketenle ilgili bir şey satıyor musun? Keten tohumu, keten sapı satıyorsun ya. Neyse alacağız artık sapından. sekiz tane ver bakalım. Taş orak. Mahsul hasadında kullanılır. Demir olduğu zaman falan daha çok verim getiriyormuş. O yüzden bu taşından bir tane alacağım ben. Hasatlar onun taşıyla yaparım. Sen necisin peki bakalım? Zanaat var diyor. Diplomasi var diyor. Yemek yapma zanaatla ilgili mi acaba? Mesela envanterde o bende bir tane çapa var ya. O çapayı getir şu yediye koy bakayım. Çapayı aldığımda gösteriyor mu bunların ne kadar büyüdüğünü? Aa, bunlar büyümemiş belli ki. Vergimizi ödedik. Şuradan bir keten iplik yapalım. Bunu önce bir açmamız... on tane mi keten sap istiyordun sen? sekiz tane aldım lan ben de. Allah Allah. Eğik yayı şuraya bırakacağım. Demir oku da bırakacağım. Kendisi kullansın.
The best products here.
Hocam bana bir on iki tane daha verir misin ya saptan? Tamam haydi Allah'a emanet ol. Evet şimdi şuradan bir tane bas bakalım keten iplik.
Diğer kışa kıyafet de basarız ha. İlk kışı atlattık zaten. Şimdi tüy gerekiyordu ki burada tüy var mı? Ben umarım hepsini satmamışımdır tüylerin. Topladıysa buraya bırakmıştır diyecektim. altmış yedi tane bırakmış, helal olsun. Kütük lazım mıydı emin değilim ama beş tane al. Çubuk lazım olabilir. Çubuk yok. Çubuk burada da on iki tane var ya. Şimdi bir yay bas bakalım bana. Bize lazım olan yay bu sanırım. Daha sonra taş ok bas diyeceğim ama bir tane basabiliyorsun. Olmaz. Bir çıkalım civardan bir taş toplayalım da. Tamam. Şimdi taş oktan beş tane bas. Güzel. Şimdi bir deneyelim bakalım. Bu yay birde zaten. Taş okları da buraya koyduğum zaman yayımı çekince aynen okumu aldım elime. Güzel. Arkaya arkaya bir tane ev inşa edeceğim. Daha fazla köylü almak istediğim için bir de bir basit ev inşa edeyim istiyorum ama bu basit ev benim evim olsun. Buralar engebeli diyor. Sıkıntılar sıkıntılar başlamak üzere hocam. Şuraya e, dükkan atacağım. Yani dükkan dediğim o tarzda bir şeyler atmayı düşünüyorum. Daha herkesin kullanacağı. Evler birazcık daha şu taraflarda olsun yani. Şuraya atabilirim ya bu eve. Ne istiyor? Kütük istiyor. Kütük boldur herhalde bizde. Önüne bakayım. Önünde boş bir alan var. Milletin yürüyüp geçebileceği şöyle alanlar var. Hiç kütük topladınız mı yavrum? Bakayım. altmış tane toplanmış ki bana şöyle bir yirmi beş tane versen doksan dört kilo oluyor. Allah zor yürüyorum ha. Bu evi acaba kalastan mı atsam? Böyle bir şey seçebiliyorsak kalastan falan atmayı da deneyebilirim. Bayağı bir zamanımı alır ama madem kendi yaşayacağım ev güzel olsun değil mi? Bak. Kapısı olan dediğim zaman kapılı çubuklu duvar ya da ahşap duvar atabiliyorum bak. Taş istersem taşlı da atabiliyorum. Taş daha mı aslında şey? Yo. dört tane kütük istiyormuş bu. Bir at bakayım neye benzeyecek. Yani böyle olsun ya. Şurada cam var zaten, tamam. Bu ekstra kütük isteyecek burası. İstesin ama güzel duruyor. Daha bir geniş bir de burası. Ben yirmi beş kütüğün hepsini harcadım mı ya? Enteresan vallahi. Ya mutfağa birisi lazım. Şu aktara birisi lazım. O tarz yerlere adam lazım ya. Çok adam lazım. Çok ev lazım bize. Bizimki topladı diye şu anda vuruyorum da ikinci bir ev atmaya kalksam kendim tekrar ağaç kesmem gerekecek yani. Bir de köylümün yaşadığı evde çubuktan atıyorum, kendi evime bak bir de. Nasıl bir eşitsizlik ulan. Köylülerimin topladığı kalasla kendime güzel ev atıyorum. Oh, basit evi inşa ettim. Bakayım neye benziyormuş. E, sandığı burada bunun. Şurada iki yatak, burada bir yatak var. Başka bir şey yok lan. Buraya kendim dekore, dekore ederim de şöyle dışarıdan bakınca ama güzel gözüküyor. Şimdi kendimi bu ev, o ev yani kendi oturduğum evden diğer eve almam lazım. Nasıl alacağım? Basit eve vatandaş ata dediğimde ben kendimi atamak istiyorum hocam. Kendimi oraya atayamıyor muyum? Yani burada ben mi yaşıyorum? Rasimir. Hayır bak şu evde kimse yok. Buraya vatandaş ata diyorum. Oğlum kendimi atamak istiyorum lan. İnanılmaz, kendimi atayamıyorum ya. Aile transferi diye biliyorum. Ee, sen şu kızla bir transfer yaptığımda ne oldu? Yani önce eve başkasını vereceğim. Öyle mi? Ne oldu? Ne yaptım lan ben? Ne oldu abi anlamadım. Bak bu evi şu kıza veriyorum. Tamam mı? Ondan sonra basit evde o yaşıyor ya. Bak şimdi çıldıracağım şimdi ha. Şimdi o kızla tam yer değişmiş oldum. Ne saçma bir sistem ya. Burası benim evim olmuş oldu.
Bizim ürünler ne oldu hocam? Bu ürünler ne kadar büyüyor falan onu nerede görüyoruz ya? Bir bina mı eksik ya? Çiftlik barakası mı eksik? Atalım hemen. Söyle bana eksik de. Şunları bir kaldıralım şuradan. Aha dur, oyunun sesi geldi. <laughs> Arada böyle gidip geliyor. O kadar, o kadar kötü durumdayım ki. Oyunun şimdi sesi geldiğine göre ben gidip şu baykuşu bulabilirim ya. Belki sesten buluyoruzdur. Çiftlik barakasına da çiftçilikten anlayan birisini veririz. Şu ses gitmeden ben bir gideyim ama ya. Şimdi burası kütük isteyecek. Taş istiyormuş ya. Vay aşağılık cibiliyetsiz şey. Çekicim kırıldı zaten. Hop, kütük istiyor yine. Burası çok malzeme istemeyecek gibi duruyor ya. Aynen öyle. on altı tane hasırla burayı da atacağım. Bak burası tamamdır. Şimdi benden yay basmamı istiyor. Bizon avlamamı istiyor ha. Ayı avlamamı istiyor. Sen ne diyorsun hocam? Sen ne diyorsun, gözünü seveyim. Reisim sen çiftçilikten anlıyor muydun ya? Harold senin çiftçilik iki. Olur. Olur Harold. Şimdi çiftçilik için ağır var. Çiftçilik barakası var. Çiftçilik barakasına seni atıyorum. Sen mutlusun. Keyfin yerinde tabii. Çalışmıyorsun. Yiyorsun, içiyorsun, yatıyorsun yani. Çapa, çanta ve orak gerekiyormuş buraya araç olarak. Burada da yazıyormuş. Güzel. Ve tabii ki de buranın e, ne istediğine nereden bakıyorduk? Ha, buradan bir görev veremiyor muyuz buraya? Şunlara verebiliyor muyduk? Aynen. Buranın zaten yapacağı belli. Ben sana çapa, orak falan bırakırım. Çanta da bırakırım. Tamam mı? Sen bunları artık toplarsın herhalde otomatik büyüyünce. Hatta ben sana demir çapamı bırakayım. Bak basit çantamı bırakıyorum sana. Ahşap çapa, demir orağı bırakacağım pardon. Taş orakmış. He, söylediğimiz her şey yalan yemin ediyorum. Hadi bakalım sen çalışırsın. Şu tavşanı da bir toplayayım. Kaç gündür burada bekliyor. yüzde yirmi yediye düşmüş hayvan. Vallahi benden çok ciddi bir görev istiyor şu anda. Yapabilir miyim hiç emin değilim yani. Daha fazla bir ok toplayayım bari. Hayır, bizonu kaçta düşürebiliyoruz onu bir ona bir emin olsam. Bir de artık ne yapacağız? Can iksiri basacağız herhalde yani. Pod içip içip bizon keseceğiz yani. Ayıyı nereden bulacağım acaba? Bir de mutfağa birini atasam. Bir de aktara birini atasam. Bir de marangoza birini atasam. Oduna bir iki üç kişi atamak lazım o zaman. Baya bir köylü lazım. Hepsine yemek lazım. Kolay değil. Hoca köyü döndürmeye çalışacağız. Yayı bastım ama ben ya. Bana bir daha yay bastırma abi işte ya. Oyun yani bu kadar gerizekalı olma ya. Beni boşa uğraştırıyorsun yani. Yapacak bir şey yok. Görev icabı şu yayı bir daha basacağız. Şu taş oktan da basayım ya. Aktar peki iyileştirme iksiri için ne istiyordu? Şunu açmamı istiyor. Ahşap şişe ve su dolu kova. Ahşap şişeyi basabiliyor muyum ben zanaattan? Ahşap şişe bir tane kalasla basılıyormuş. Bundan bir iki tane basayım bari. Su dolu kova lazım bir de bana. Yani dört altı tane kalasa bu işi hallederiz diyorsun. Peki. on iki tane kütük lazım yani bana. Tamam, kalaslar basıldı. Bak sabah uyandım, çalışmaya başladım, akşam hala çalışıyorum. İşte böyle. Ahşap şişeyi aç. Bundan var ya iki tane bas, biraz fazla kalas toplamışım herhalde. Şu kovadan da bir iki tane bas.
Sonra şu kuyudan bir gidip kovaya bir su çekebiliyoruz mu hocam? Kendim de bir su içeyim şuradan. Güzel. Şimdi bu iyileştirme iksiri şişe istiyordu. Oğlum ben şişeyi falan... Kuzu dili otu istiyor ve kara hindiba. Şunu aç abi. Şuradan kuzu dili otunu ver. Kara hindibayı ver. Buradan yapıştır bakayım diyeceğim. Kara hindiba istiyormuş. Ben hindiba mı aldım pardon. Kusura bakma. İki tane basabiliyorsun bas. Hazırlıyoruz şu anda tertemiz. Bak iyileştirme iksiri var. Anlık şifa iksiri var. Burada geliştirme dediği ne acaba? Doygunluk, ağırlık iksiri, güç iksiri. yüzde elli daha çok hasar. Ulan bu da iyiymiş ha. Bunu atabiliyorum ben de. Banotu istiyor sadece. Ulan banotu bulurum ben ha. Şuralarda bir yerlerde banotu vardı lan. Hatta ben toplamış eve bile atmış olabilirim yani. Yanlışla topladığım için. Ama bu ev artık benim evim değil. Bak iki tane atmışım buraya. Demir nal falan var abi. Bunlar bak benim malzemeler. Buraya birini attık biz ama. Miller miller kurutulmuş etler, papatyalar falan. Şu demir nalları ben alacağım buradan. Haberi olsun o. Burada yaşayan kimse. Nasıl da kıskançım ama. Bakayım bunlar kuzu diliymiş. Sanki şurada bir yerde vardı banotu ya. Allah Allah neredeydi acaba? Bak burada bekleyenlerden zanaatı üç olan bir erkek var. Radost. Radost seni alacağım ben. Yeni bir yerleşim kuruyorum gel. Radost'u mutfağa vereceğim. Abi burada güzel bak burada güzel şeyler var da şu an bana banotu lazım ya. Yarın bizon avlayacağım. Buralarda olmadığına göre biraz da içeride herhalde bu. Daha farklı bir ortamda bulunuyor herhalde ya. Buralarda yok. Bunları da gelmişken topluyorum da. Bu arada sağ kalımım level almış. yüzde on daha az hasar alırsın. Bunu açayım. Bu lazım olacak yarın. Daha bir level daha almış. Bunu bir daha açayım. İyice gelişsin. Neyse döneyim ya. Bayağı da uzaklaşmışım evden. yüzde elli hasar da ama ciddi bir sayı. Şu aldığımız çara da bir ev verelim. Kardeşim seni boş yuvaya atıyorum. Tamam mı? Şuraya. Daha sonra seni mutfağa atacağım. Mutfak. Daha sonra mutfağa geliyoruz. Nerede mutfağımız? Mutfak ne istiyormuş onu merak ettim. Mutfakta atama yok diyor. Aşçı. Közde pişirilmiş et yapsın abi şu anda. Full közde pişirilmiş et yap. Diğerleri kilitli zaten. Ben de bir gideyim bir yatayım ya. Şu güzel evimde bir ilk gecemi geçireyim. Hiç utanmadan burada yaşayayım. Gideyim de şu Sembor'un yanına bir konuşayım bari. Durumum iyi de açım ya. Acız aç. Yaptın mı bir yemek? Gıda deposu nerede? Mutfak nerede? Köye bak köye. Vallahi burada et var. Onunu ver bana ya. Bunları pişireyim de öyle gideyim bari. Sonra açlıkla uğraşmayayım. Hop şuradan da bir suyumu içeyim. Mis gibi ya. Bütün imkanları var. Herkesin hayatı mis gibi abi. Oh yemeğimi de yedim. Canım bir tık az. İşte bizon avlamaya çalışırken ufak çaplı sıkıntılar yaşayabilirim. Uzaktan sıka sıka aslında düşürürüm gibi geliyordu ama çok hızlı geliyor ya. Baya uzaktan sıkmak lazım galiba. Bak şurada bir bizon var, tamam mı? Bak tam buradan sıksam direkt oraya mı gidiyor, birazcık düşüyor mu? O önemli benim için. Bir de şu imleç çok oynuyor. Dur lan dur, vallahi bütün adam bütün kuvveti muvveti gitti şunu bir gerdi diye var ya. Bunu çektiğin anda vuracağım belli ki. Bak şimdi ta ileridesin ya bizon. Şöyle çekiyorum, çat diye sıkıyorum.
Onu vuramadık galiba. Şöyle çekiyorum. Çat diye sıkıyor. Abi bu düş çok düşüyor. Aşırı düşüyor bu arada. Mermi var ya. Kaç tane ok var bende şu anda? Bayağı bir ok var. Ama çok hızlı düşüyor bu ok. Şöyle bir açıdan sıksam anca vururum yani. Bak vurdum. Vurdum. Vallahi orada bug'a mı girdi? Ben uzaktayım diye beni anlamıyor herhalde şu anda. Yani anlamazsan ölürsün paşam. Tam geleceksin sıkacaksın öyle. Hayvana bir şeyler oluyor da hayvanın canı gitmiyor herhalde lan. Aha. Kaçıyor mu lan? Kaçamazsın, kaçamazsın. Öyle bir şey yok. Abi şurada bir kan var da bu kanı da takip edemiyoruz değil mi ya? Nereye gitti şimdi bu bizon? Allah Allah geliyor. Son bir canı kalmış hayvanın var ya. Bir yüzelim bakalım bunlar ne gelecek bize. yedi deri yirmi beş et geldi. Maşallah. Avla sığın diyor abi. Sığın ne acaba? Şurada bir yerde bir baykuş var diyordu. Şimdi o baykuşu bulmaya çalışayım. Bak. Şu taraftan geliyor ses. Buradan geliyor. Bir yerden hu hu falan diyor. Nereden diyor lan? Şuradan diyor sanki. Aha çok yaklaştı. Aha. Burada bir yerde. Bir şey anlatmaya çalışıyor herhalde. Hop seni gördüm mü yoksa ben baykuş? Oğlum şu an tam üzerimdesin de göremiyorum ki seni. Ağacını mı keseceğim acaba gitsin diye. Ses ver bakayım. Ayağım ses uçup gitmiş olmasın lütfen. Ses vermiyor şu anda. Ulan ne yapıyorsun lan? Beni korkuttun burada. Ruh hastası mısın herif? Dibimde ne yapıyorsun sen? Yüzünü de boyamış. Kimsin lan sen? Git buradan, çalışıyorum görmüyor musun diyor. Seni hiç ilgilendirmez. Lanet bir baykuş çıktım. Ne dediğin hakkında fikrim yok kardeşim. Yerinde olsan ikilerdim. Ne yaptığın hakkında fikrim var mı acaba? Hayatımın en kolay parasını kazanıyorum. Benim için tek önemli olan şey o. Oğlum sen baykuş sesi mi yapıyorsun lan? Çaçaron baykuşu öldürmek için gönderildim dedim. Sen beni tehdit mi ediyorsun? Ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne diyorsun dayı, anlamıyorum ha. Bir dakika, Sembor. Sembor'dan korkmalısın dedim. Kardeşim beni iyi dinle. Buraya bela çıkarmaya geldim. <laughs> Ne? Açık sözlü. Bana zaman zaman buraya gelip baykuş sesi yapmam için altın verdiler. Senin efendinle papaz olacağım aklımın ucundan geçmez. Benim efendim falan yok kardeşim. Valla tokadı bir koyarım iki seksen yapışırsın ha. Sal beni gideyim. Bir daha da buralara gelirsem ne olayım? Lütfen bırak beni gideyim. Seni kinim, kimi görevlendirdiğini söyle, sonra seni salacağım. Volrad'tı. Tutki isminde bir yerde yaşıyor. Yeminle tüm bildiklerim bu kadar. Sana inanıyorum. Umarım bu kararından pişman olmazsın. Çünkü ben olursam eğer yok öyle bir dünya. Hakikat bu işte. Buraya tekrar adımımı atarsam ne olayım? Hadi kaybol git hadi.
Hadi git. Vallahi bak. Ayağına sıkarım ha. Çek. Uzaklaş. Şu sembolla da bir konuşayım. Kardeş. Baykuşun icabına baktım. Öldü mü? Hayır ama o gitti ve geri gelmeyecek. O mu? Bu kulağa biraz delice gelebilir ancak o gerçek bir baykuş değildi. Baykuş gibi baykuş gibi davranması için tutulan bir adamdı. Ne diyorsun sen ya? Çok absürt bu. Bak şu an yanımda yürüme sesi var abi. O giden kişi işte. Voldrat adında bir adam tarafından tutuldu. Onu tanıyor musun? Ulan ne şerefsiz bu herif ya. Karnım ağrıdı gülmekten. Tabii ki tanıyorum onu. Ölümsüz yumruktan birisiydi o da. Bizim amcamızın grubundan. Baykuş bana Tutki denilen bir yerde yaşıyor demişti. Aynen fazla, fazla uzakta sayılmaz. Buradan biraz ileride ailesiyle eşek satarak geçimini sağlıyor. Kendi de eşek kafalının teki olduğundan işicik oturmuş. Benim için bir paket teslim edeceksin dedi. Oo, güzel bir sürpriz. Ama daha sonra gelmen gerekecek. Biraz zamana ihtiyacım var hazırlamak için. Hatta yarın gelebilirsin. Yarın gelelim. Bu haritada bu arada bu hayvanların yerleri gözüküyormuş galiba. Ev, ham madde çıkarımı, odunluk, maden. Maden falan ben keşfetmedim galiba daha. Maden falan göremedim çünkü haritada. Avcılık. Oğlum nerede hayvanlar ya? Vahşi hayvanlar. Ha burada gözüküyormuş, tamam. Herhalde daha önce gidip buraları keşfettiğim için gözüküyor. Şurada bizon var, tamam. Ayı nerede var bilmiyorum abi. Ayı, ayı yok galiba. Bu ne lan? Porsuk mu? Ayı avla diyor bana da ayıyı nereden? Mağaradan falan çıkaracağım herhalde ayıyı. Ya da şu taraflara gitmediğim için oraları daha keşfetmemiş de olabilirim. Bir yere çıkarım, şuralara doğru da bir yürürüm ya. Ayı ya da bir mağara falan bulurum belki diye. Ha yanında yazıyormuş zaten. Sığın diye bir hayvan var mı abi? Sığın. Ha sığın dediği şu geyik gibi bir şey vardı ya benim şu tepede bir yerde öldürdüğüm. O da hatta nerede yaşıyordu? Şuralarda bir yerde vardı sanki ondan ya. Öldürmüştüm çünkü bir tane. Ulan Allah Allah, ben nerede öldürdüm onu ya? Şuradan bir yerden gelirken karşılaşmıştım. Şu çadır madır vardı ya şu oku aldığım yerde. Orada yanında görmüştüm, oku denemek için iki sıktıydım da sığın şurada yaşıyormuş. Neyse buraya yürürüz artık sığın avlamak için. Ayı içinde bir haritayı bir keşfederim. Şu taraflarda bir koştururum, olmadı şuralarda bir koştururum. Tabii koştururken büyük ihtimal sınırsız stamina vereyim kendime de şöyle bir zigzag çizerek koşayım geleyim ya. İki saat onları beklemeyeyim. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Bu bölüm bir mutfağa bir eleman aldık. Artık şu ekinler büyürse, lahana mağana çıkarsa. Ya para kazanacak, para kazandıracak bir şey varsa yapılabilir aslında. Şöyle iyi bir getirisi olan. Bizon, bizim şu anda kaç tane deri var bende? on tane. Para kazandıracak şeylerle uğraşabilirim aslında. Paramı kazanırım. Şu görevleri yaparım. Şu değil mi abi sığın dediği şey ya? Şu ne? Aynen şu işte. Burada çıktı karşıma bak durduk yere. Çat diye vurdum. Hop kaçma kardeş. Bir kez daha vurdum. Hop. Heh. Bak şuradan bir yere kaçıyor şu anda. Şu açıyla vurursam vuruldun. Hayvanları vururken artık üzerimde donuk bir ifade mi var? Bilmiyordum olduğunu. Ya domuz seni mi vurdum yanlışlıkla ya? Allah Allah, gerizekalı mısın nesin? Tamam onu da vurduk, o da düştü. Şunu da bir alayım bari. Hop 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 hop.
Kaçarsın öyle. Kaç. Şöyle koşu yoluna sıkarım ha. Bak ben şu an haritanın neresindeyim abi? Burada sığın var diyor muydu? Ha, var diyormuş. Ama ben şimdi keşfettiğim için diyor galiba. Hop. Gelme yavrum üzerime ya. Takla attırırım bak sana. Bundan da sığın kafatası düştü. Deri, et falan düştü. Taşım bitmiş. Neyse abi o zaman bu bölüm buraya kadar olsun. Diğer bölüm ayıyı mayıyı buluruz. Köyümüzü biraz daha geliştiririz. Daha fazla ev atarız ki ben şu anda kırk tane bina atabiliyorum. Teknolojiden ne gelişti lan? Çiftlik barakasını falan attık. Demirhane, dikim evi. Bilmiyorum, tavuk, küve, tavuk kümesi, balıkçı kulübesi var bak. Bunlar da gelecek inşallah. Neyse, buraya kadar geldiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Diğer bölümde görüşürüz.